Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni konumuz ilk ve orta çağlarda Türk Dünyası. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Sonraki konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyasının kültür ve uygarlığına bakacağız değerli arkadaşlar. Şimdi devletlerden bahsedeceğiz. Sonraki paylaşımda sizlere önemli kavramlar vereceğim değerli arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi ilk devlet İskitler, yani Sakalar. Değerli arkadaşlarım, İskitler bilinen ilk Türk topluluğudur. Kadın hükümdar Tomris Hatun'dur. Bu bilgileri al. Bu bilgiler bizim için değerli. Ordu'da Amazon kadın savaşçılar bulundurmuşlardır değerli arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bakın, ordusunda Amazon kadın savaşı bulunduran devlet ya da topluluk hangisidir diye bir soru karşımıza çıkabilir. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinir. Peki neden hocam? Sebebi ise madeni çok iyi işledikleridir değerli arkadaşlar. En önemli destanları Alper Tunga ve Şu destanıdır. Şimdi biraz geriye gidelim. Destanlar yazılı mıdır, sözlü müdür? Tabii ki destanlar sözlüdür değerli arkadaşlar. Dikkat! Diğer devlet Asya Hun, yani Büyük Hun Devleti değerli arkadaşlar. Bilinen hükümdar Teoman. Bu devlet bilinen ilk Türk devletidir. Şimdi arkadaşlarım bazı noktaları karıştırabiliyorlar. Değerli arkadaşım, bakın, bilinen ilk Türk devleti Asya Hun, Türk adıyla kurulan ilk devlet Göktürklerdir. Karıştırma ikisini. Bilinen ilk Türk devleti Asya Hun, Türk adıyla kurulan ilk devlet Göktürklerdir. Birazdan bahsedeceğiz. Teşkilatlanmayı başlatan devlettir. Teşkilatlanma ne demek? Mesela diyelim ki bir Türk devleti yıkıldı mı? Hemen ardından yeni bir devletin kurulması teşkilatlanmadır değerli arkadaşlar. Bu durum ordusunun güçlü olduğunu gösteriyor. Bu durum bağımsızlığa düşkünlüğü gösteriyor değerli arkadaşlar. En parlak dönem Metehan. Metehan günümüzde de etki eden onlu sistemi getirdi değerli arkadaşlar. Bununla birlikte Çin vergiye bağlandı. Burada ekonomiyi arkasına alacak mı Metehan? Arkasına alacak. Ekonomisi güçlenecek. Değerli arkadaşım, bakın buna dikkat et. Metehan Çin'i alabilirdi. Çin'i fethetti. Ancak Çin'i sadece vergiye bağladı. Sebebi nedir biliyor musunuz? Sebebi ise Türklerin asimile olmasını engellemek istemesiydi değerli arkadaşlar. Çünkü Metehan şunu düşünüyordu. Diyor ki eğer Çin'in topraklarını alsam, Çin'in toprakları içerisine girsem benim milletim azınlıkta olduğu için asimile olur. Yani kendi benliğini kaybeder düşüncesiyle hareket ediyor ve Çin'i sadece vergiye bağlıyor. Çok zekice değil mi? Metehan zaten zeki bir adam değerli arkadaşlar. Vatan sevgisinden bahsetmiştir. Topraklarını hiçbir şekilde vermeyeceğini dile getirmiştir. Ve ayrıca onun için Oğuz Kağan destanı yazılmıştır. Ölümünden sonra çocukları arasında taht kavgaları çıkmış ve devlet yıkılma sürecine girmiştir değerli arkadaşlar. Mesela çocukları arasında şöyle bir ayrılık vardı.
Hohaniye, şurada yazıyor Hohaniye ve Çiçi farklı isimler tabi. Biri diyordu ki ben Çin'in egemenliği altına gireceğim. Diğeri diyordu ki ben bağımsızlığı tercih edeceğim. İkisi arasında fikir ayrılığı vardır. Mesela Çiçi bağımsızlığı isterken Hohaniye Çin egemenliği istiyordu. Böylece ideolojiler, dilim dönmedi ya. Böylece ideolojiler uyuşmayınca devlet yıkılma sürecine giriyor değerli arkadaşlar. Tabi şöyle bir durum da var değerli arkadaşlar. Yıkılmalarında etkili olan en önemli etken Çinli prenseslerdir. Çünkü bunlar casuslarını sarayın içine koyuyorlardı değerli arkadaşlar. Yani saray demeyelim de otağın içine koyuyorlardı. Çünkü saraylık Uygurlarla beraber gelecek. İkinci devlet Avrupa Hun. Şimdi Asya Hun devleti yıkılınca Hunlardan kalan bazı kavimler batıya doğru göç ettiler. Yani Macaristan'a doğru gittiler. Ve bu devlet kavimler göçüne sebep oldu. Devlet Avrupa Hun devletidir. Kurucu Balamir. Anadolu'ya ayak basan ilk hükümdar Uldız'dır. Unutma. Unutma, dikkat et. Bizans'ı ilk kez yıllık vergiye bağlayan Rua'dır. En parlak dönem Atilla. Atilla'ya ne diyorlar? Tanrı'nın kırbacı. Almanların Nibelungen destanında Etzel. Bununla beraber cesur kavimlerin efendisi olarak bilinir. Atilla Doğu Roma'yı Margus ve Anatolius antlaşmalarıyla vergiye bağlamıştır. Ülke hangi yönden zenginleşecek? Ekonomik yönden zenginleşecek. Vergi varsa ekonomik üstünlük sağlanmıştır. Ayrıca Atilla İtalya ve Galya seferlerine çıkmıştır. Saltanat sistemini getiren kişidir. Hocam saltanat ne demek? Saltanat egemenliğin babadan oğula geçme sistemidir değerli arkadaşlarım. Tamam. Diğer devlete gidiyoruz. Diğer devlet Avarlar. Juan Juan olarak bilinir. Bu devlet Konstantinopolis'i yani İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Göktürk baskıları sonucu batıya göç ediyorlar değerli arkadaşlarım. Batıya göç ediyorlar ve bunun sonucunda da Hristiyanlığı benimsiyorlar. Unutmayın, bu devlet Hristiyanlığı benimsemişse bilin ki asimile olmuştur. Asimile ne demekti hocam? Benliğini kaybetme demekti. Birinci Göktürk Devleti. Bakın geldik şimdi. Kurucu Bumin Kağan. Hangi ismi alacak? İlkağan ismini alacak. İl eski Türklerde devlet anlamı taşıyor. İstemi Yabgu devletin batı kanadını yönetmiştir. İşte biz buna ne diyoruz? Biz buna ikili teşkilat diyoruz değerli arkadaşlarım. Devletin doğu kanadını, bakın devletin doğu kanadını Hakan yönetirken batı kanadını kardeşi yönetmiştir. Amaç ne? Amaç ülke yönetimini kolaylaştırmadır. Türk adıyla kurulan ilk devlettir. Kurulan ilk Türk devleti Asya Hun, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti Göktürklerdir. Yani Türk adıyla kurulan ilk devlet Göktürklerdir. İkisini karıştırma.
Tamam mı? Neyse bir fazla uzatmayayım, kafanız karışmasın. TYT'de de farklı sorular. Mesela TYT'de ikili teşkilat karşımıza çıkabilir. Asimile kavramı karşımıza çıkabilir. Ekonomik üstünlük karşımıza çıkabilir. Dikkat edelim. Göktürklerden devam ediyoruz. İslam Yabgu döneminde Bizans ile iyi ilişkiler kuruldu. En parlak dönem Mukan Kağan. Mukan Kağan kimdir? Değerli arkadaşlarım, özellikle Bumin Kağan vefat ettikten sonra devlete en parlak dönemini yaşatan kişi olmuştur. Amcasıyla beraber ülkeyi mükemmel bir şekilde yönetmiştir. Budizm'i benimseyen hükümdar ise Tapo Kağan'dır. Değerli arkadaşlarım, şimdi din değiştirmek kolay mıdır? Çok zordur değil mi? Tapo Kağan bu dini benimseyince halk arasında karmaşıklığa sebep oluyor ve böylece devlet yıkılma sürecine giriyor. Devlet yıkıldıktan sonra Çin'in denetimi altına girmiştir. Bu duruma tepki göstererek Türk tarihinin ilk bağımsızlık hareketini başlatan Kürşat olmuştur. Kürşat'ın bu cesareti diğer kişiler dediğim Vezir Tonyukuk ve Kutluk Kağan'a ilham kaynağı olmuş. Onlar da cesaretlenmiş ve 2. Göktürk Devleti'ni kurmuşlar. Kurucu Kutluk Kağan devleti kurduktan sonra İlteriş unvanını alıyor. İlteriş ne demek hocam? İlteriş derleyen ve toplayan anlamına geliyor değerli arkadaşlarım. Tamam. Orhun kitabeleri bu dönemde dikildi. Öğrencilerimin en çok karıştırdığı nokta. Orhun kitabeleri 2. Göktürk Devleti'dir. Bir değil. Kimin adına? Kimlerin adına? Bilge Kağan, devletin hükümdarı, Kültigin, ordu komutanı, Vezir Tonyukuk, dönemin en iyi vezirlerinden biri olarak kabul edilir. Ve bu dönemde Türklere özgü ilk alfabe yazıldı. Göktürk alfabesi. Budizm'i kurultaya öneren kişi Bilge Kağan oldu. Bakın öncesinde benimsendi. Ama bu dönemde Bilge Kağan Budizm'i kurultaya sunuyor. Hocam bu ne? Kurultay ne demek? Sayısalcılar aman aman diyor. Kurultay meclis demektir değerli arkadaşlarım. Peki Bilge Kağan'ın bu durumu meclise taşıması meclisin hangi özelliğini gösteriyor? Danışma özelliğini gösteriyor. Bunlara da dikkat edelim. İkinci Göktürk Devleti de özellikle Bilge Kağan'dan sonra ya da Kapkan Kağan'dan sonra yıkılma sürecine girdi. Diğer devlet Hazarlar. Museviliği benimseyen tek Türk devletidir. Hazar Barış Çağı bu dönemde yaşandı. Yani ekonomik düzey, yani ekonomik refah bir hayli yukarıda değerli arkadaşlarım. Dini hoşgörünün görüldüğü devlettir. Cami, sinagog ve kilise yan yana. Cami Müslümanların ibadet yeri. Sinagog Yahudilerin ibadet yeri. Kilise Hristiyanların ibadet yeridir. Hazarlar Hazreti Osman'a karşı Belencer Savaşı'nı gerçekleştiriyorlar ve savaşı kazanıyorlar. Böylece İslamiyet'in Kafkaslar'da yayılması engelleniyor.
En önemli devlete geldik. ÖSYM buradan büyük ihtimal soracak. Çünkü TYT'de en çok tercih edilen devlet Uygurlardır değerli arkadaşlar. Kurucu Kutluk Bilge Kül Kağan'dır. Başkentleri Karabalsagun'dur. Yani ordu balıktır. Uygurların balığa verdiği isim şehirdir değerli arkadaşlar. Yani şehire verdiği isim, daha doğrusu şehire verdiği isim balıktır. Bunlar Maniheizm dinini benimsediler. Maniheizm dinine göre et yemek ve savaşmak yasak. Yani bunları yiyemezsin. Et yiyemezsin, savaşamazsın. Bu olumsuz sonuçlar. Olumlu sonuçlarına geliyoruz. Bu devlet yerleşik hayata geçti. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisi? Uygurlar. Bu devletten önce başka hiçbir devlet yerleşik hayata geçmemiştir. Yerleşik hayatın sonuçlarını sen bileceksin. Kulağına küpe olsun. İyice dinle beni. Geçim kaynağı tarım. Hapis cezaları uzun süreli. Kalıcı mimari eserler bırakırlar. Saray gibi, tapınak gibi. Töre artık yazısız değil, yazılı hale geldi. İlk örgün eğitimi başlatan Uygurlardır. Bakın eğitim başladı artık. Kütüphane oluşturuldu. Artık gelecek nesillere aktarım yapılacak. Vakıf sistemini getiren Uygurlardır. Bankacılık sistemi geldi ekonomi alanında. Anlaştık mı? Peki hocam, bu dini benimseyen hükümdar kim? Bu dini benimseyen hükümdar Bögü Kağan'dır. Ancak en parlak dönem Moyençur dönemidir ve destanları Göç ve Türeyiş'tir. Uygurlardan sonra Kırgızlar görüyoruz. Kırgızlar kimdir biliyor musunuz? Uygurlara son veren devlettir. Dünyanın en uzun destanına sahipler. Manas Destanı. Yenisey yazıtları diğer önemli eserleridir. Ayrıca Kırgızlarda şöyle bir durum var. Kremasyon yöntemi. Hocam o ne? Kremasyon ne demek biliyor musunuz? Ölülerini yakıyorlar bunlar. Ayrıca Moğollara itaat eden ilk Türk devletidir. Bunu da unutmayın. Diğer devlet Türgişler. Yerleşik hayata geçen ikinci Türk devleti. Bu kısma dikkat et, bu kısma dikkat et, bu kısma. Hükümdarları kendi adına para bastırdı. Bu kişi kimdir? Bağatarkan'dır. Dikkat, dikkat, dikkat. Emevilerle mücadele ettiler. Az önce gördünüz mü? Hazarlar Hazreti Osman'la mücadele ederken Türgişler Emevilerle mücadele ediyor. Ve böylece Türgişler İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını engelliyor değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Diğer devlet Karluklar. Talas Savaşı'ndan sonra İslamiyet'i benimsemeye başladılar. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklardır. Bu topluluk Karahanlı Devleti'nin kurulmasında önemli rol oynuyor değerli arkadaşlar. Ve ayrıca Karluklar Karluklar, şöyle bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Moğollar da Karlukları egemenlikleri altına aldılar. Ama soru çok farklı gelir. TYT'de pek fazla sorulmayabilir. AYT için izleyenler için güzel bir bilgi vereceğim. Moğol hakimiyetini kabul eden ilk Müslüman boy Karluklar, ilk devlet Kırgızlardır. Dikkat edin. Şimdi geldi Bulgarlara. İkiye ayrılıyor. İtil Bulgarları, Tuna Bulgarları. Bir taraf İslamiyet'i benimserken diğer taraf Hristiyanlığı benimsiyor. İslamiyet'i benimseyen Almışhan, Hristiyanlığı benimseyen Borishan. Ayrıca bunlar Çar unvanını kullanmıştır. Bakın asimile oldular. Çar Ruslar için kullanılır genelde. Bunlar asimile oldu. Değerli arkadaşım, bir metin verildi diyelim. Ve metnin içinde ne gördün? Öşürü mü gördün? Metnin içinde öşürü gördün mü? Cevabı bas. Bunlar İslamiyet'i benimsemişlerdir. Çünkü öşür Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Unutma. Diğer devlet Oğuzlar. Türkmenlere Oğuz, Hristiyanlığı benimseyenlere Uz diyoruz. En önemli devlettir. Niye hocam? Çünkü bunlar Selçuklu ve Osmanlı'ya yurt açmışlardır. Yurt. Selçuklu Oğuzların Kınık boyuna mensupken Osmanlı Oğuzların Kayı boyuna mensuptur. Peçenekler devlet kuramayan tek Türk topluluğu. Ücretli askerlik yapmışlardır. Ve ayrıca Rusların güneye inmesini engellediler. Bu iki devletin ortak özelliğini veriyorum sizlere. Bu iki devletin ortak özelliği Malazgirt Savaşı'nda Sultan Alparslan'ın tarafına geçtiler. Yani Büyük Selçuklu'nun tarafına geçtiler. Son devletimiz Kıpçaklar. Son devlet Kıpçaklar değerli arkadaşlarım. Memlük ve Eyyubi ordusunda yer aldılar. Sözlükleri Codex Romanicus. Rusların Igor destanına konu oldular. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Bunlar Rusların Igor destanına konu olmuşsa Rusları etkilediler mi değerli arkadaşlarım? Etkilediler. Ayrıca Dede Korkut hikayelerine de konu olmuşlardır. Dede Korkut, Oğuz, Kıpçak mücadelesini anlatır değerli arkadaşlarım. Devletler hakkında böyle bilgiler vermek istedim. İkinci paylaşımda değerli arkadaşlarım İslamiyet öncesi Türk tarihinin kültür ve uygarlığında mutlaka ama mutlaka hepsini not alın değerli arkadaşlar. İkinci paylaşımda hepsini not alın. Çünkü püf noktaları vereceğim sizlere. Dilim dönmüyor artık, vereceğim sizlere. Beğenip paylaşmayı unutmayalım. Kampımıza son sürat devam edeceğiz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın. Beğenip paylaşmayı unutmayalım.